Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden karşınızdayız. Peki bugün ne çekeceğiz? Bugün Feyza Nur abla ile bir psikolojik danışman ile bir soru cevap başlıklı bir video olacak. Sizden sorular istemiştim. Yakından tanıdığım bir ablam ile bir soru cevap videosu yapacağız. Alanda, yani kendisinin alanında psikolojik danışmanlık. Profilini buraya bırakıyorum. Sorularınızı da bekliyoruz. Teşekkür ederim. Çok güzel sorular geldiğini söyledi Feyza abla. Öyle mi oldu?
Evet, sorular bayağı iyi.
Önceden birazcık gösterdim. Bayağı var soru aslında. Başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman ilk soru ile başlıyorum. Yani ben direkt soruyu soran kişiymiş gibi soracağım sana hemen.
Tamam.
Yani kendi sorunummuş gibi soracağım hepsini. Psikoloji okumak psikolojiyi bozuyor mu?
<laughs> Bu soru çok güldürmüştü beni. Psikoloji okumak mı psikolojiyi bozuyor yoksa psikolojisi bozuk olanlar mı acaba psikolojiye yöneliyor? Aslında orada bir soru işareti daha var. Şimdi benim mesela hikayeme baktığınız zaman ben zor bir ergenlik geçiren biriydim aslında. Yani kendimi biraz daha tanımak için, kendimi biraz daha keşfetmek için psikoloji okumaya başladım. Psikoloji okudukça bu alana yöneldim. İlgimin de olduğunu fark ettim. Ve aslında hikayem öyle başladı psikolojiyle ilgili. Ama belki vakaları tanıdıkça, belki kendini biraz daha keşfettikçe bazı problemleri mi görüyor bu alanla ilgilenen insanlar? Bence genelimizin ortak yönlerinden bir tanesidir diye düşünüyorum bu.
Diyorsun ki psikolojisi bozanlar da bu alana yönelebiliyor.
Tabii ki. Belki problemleri görüp müdahale noktasında doğru kararlar verdiğimiz için de olabilir. Ya da bu problemi çözmeliyim ki insanlara faydam dokunsun diye de bunu tercih ediyor olabiliriz. Belki elimizde bu fırsat varken bunu değerlendirmek de olabilir baktığın zaman ama benim hikayem de böyle başlamıştı açıkçası.
Sonuç olarak kim olsa yani eksikliğini gördüğü şeyin mesleğini yapmak ister. Tabii sevmek de önemli ama o yüzden bence çok.
Ya meslek seçimleri aslında şöyle çok dinamiği olan bir süreç. Şimdi meslek seçimine yöneldiğimiz zaman ya da bunun eğitimini almaya yöneldiğimiz zaman işte bakıyoruz. Prestiji nedir? Bize yaşam standartları olarak ne verebilir bu meslek? Biz bunu halletmemiz gerekiyor, kafamızda oturtmamız gerekiyor. İlgi yeteneklerimize uygun bir meslek mi? Buna da bakıyoruz.
Hı hı.
İşte sağladığı ücret nedir? Buna da bakıyoruz. Ailemiz bu konuda ne düşünüyor? Bizi destekliyor mu? Buna da bakıyoruz. Yani dolayısıyla tüm bu aslında seçeneklerin bir uzlaşmasının sonucunda bir mesleğe yöneliyoruz. Meslek seçimi böyle ama benim meslek seçimim, ya ben şu an hemşirelik yapıyorum zaten. Dolayısıyla zaten atanmıştım. Hani tamamen ilgi alanıma yönelik bir tercihti benimki.
Anladım. O zaman ikinci soruya geçiyorum. Normal insan var mıdır? Yoksa herkes biraz deli sayılır mı?
Bununla ilgili bir yazım var aslında sayfamda. İlgilenenler de okuyabilir.
Nerede? Sayfan Instagram adresinde değil mi?
Evet, şey yaparız, etiketleriz daha kolay olur.
Tamam, şuraya bırakıyorum.
Çünkü kodlamak şu an biraz zor, uzun bir şey olduğu için.
Tamam.
Normal insan şöyle. Şimdi normalliğin tanımına baktığımız zaman karşımıza şey çıkıyor. Sıradan, tek düze, şaşırtmayan, olağan ifadelerinde aslında anlamını buluyor. Anormallik de bunun tam zıttı. Dolayısıyla bir insanın doğasına baktığın zaman zaten kendi dinamikleri olan, kendi farklı özellikleri olan bir yapıdan bahsediyoruz. İşte psikolojinin handikaplarından biri diyorum ben buna. Yani bir insan dediğin zaman tek biricik olarak biz değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ama genel davranış standartlarımız da var. Nedir bunlar? İşte bir insan üretebiliyorsa, hayatını anlamlı bir şekilde devam ettirebiliyorsa, sevebiliyorsa, duygularını kontrol edebiliyorsa ve işlevselliği bozulmuyorsa buna normal insan diyebiliriz. Burada deliliğin de tanımını yapmak lazım. Bu sınırların dışına çıkan insanlar için bu tanımı kullanıyoruz. İşte en az iş, okul ya da sosyal ya da aile yaşantılarında en az iki alanda bir işlev kaybı olması gerekiyor ki biz problem, yani psikolojik olarak bir problemden bahsedebilelim.
Hı
Dolayısıyla evet, davranış şu da var. Mesela insanlar şey düşünüyor. Yani kötü deneyimlerle karşılaştığımız zaman ona verdiğimiz yoğun tepkileri anormallik olarak da değerlendirilebiliyor. Aslında öyle değil. O duygunun yoğunluğu tamamen yaşanan deneyimle ve kişinin psikolojik sağlamlığıyla alakalı. Dolayısıyla bu iniş çıkışların olması çok normal ama burada değerlendirmemiz gereken bu iniş çıkışların, bu deneyimlerin süresi, işte problem çözme yöntemlerini denedikten sonra hala devam ediyor mu o problem? Şiddeti ne kadar? Gerçekten kişinin hayatını sürdürmesine engel olan bir durum mu söz konusu? Burada bunu değerlendirmek gerekiyor. Bunu da bir insana bakarak, bu da psikolojinin handikaplarından bir diğeri aslında. Bir insana bakarak bir genellemeye varamıyoruz. Bir insan şu deneyimi yaşadıysa ve şu tepkiyi verdiyse diğer bütün insanlar da bu böyledir diyemiyoruz.
hı. Hı.
O yüzden her vakayı, her bireyi kendi içerisinde değerlendirmek gerekiyor.
Anladım. İniş çıkışlar herkeste olabilir. Ama bunları delilik olarak adlandırmak çok basit bir şey değil.
Hayatın yok. Onun için işte bir uzmanlar zaten onun için yani bunu değerlendirme kriterleri var.
Bir şeyleri var.
Biz uzmanlar zaten bunu yapmaya çalışıyoruz. Hayatın doğal akışı içerisinde, yani siyah beyazdan ibaret değil, birçok aslında rengi var hayatın.
Evet.
Dolayısıyla verilen tepkilere de böyle yaklaşmak gerekiyor.
Tamam. Bu işi yaparken kendi özel hayatınızla ilgili zorluk yaşıyor musunuz?
Evet. Çok.
Nasıl bir zorluk yani?
<laughs>
Ne yönden?
Yani her işin kolay zor tarafları vardır muhakkak.
Evet.
Şimdi bizim işimizde kendimden yola çıkayım ben. Birincisi insanı değerlendirmeyi öğreniyorsun. Şimdi tıpta da bu vardır. Hastalıkları gördükçe kendine tanı koyarsın. Hatta bunun psikolojide de bir adı var.
Evet.
Bizdeki de biraz öyle, böyle vakaları gördükçe, işte hastalıkları gördükçe Ya da durumları gördükçe bir kendine yakıştırma yapmaya başlıyorsun. Kendini değerlendirmeye başlıyorsun. Bir de incelediğin organizma insan, yani bizzat kendini öğreniyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla kendini, çevreni inceleme altına almaya başlıyorsun. Bu beni zorlayan şeylerden bir tanesiydi. Bir insan bir şey yapıyor mesela. Normal şartlarda çok fazla üzerine düşünmezsin ama sen acaba şunu mu
Daha derin düşünüyorsun.
evet, çok daha derin düşünmeye başlıyorsun. Bir tanesi de mesela normal bir ilişkiye başlarken acaba annesiyle ilişkisi nasıl diye sormazsın ama şeyde mesela ilk hani date dediğim size benim sorduğum sorulardan biridir. Annenle ilişkin nasıldı? <laughs> Normal bir
Bu neyi etkiliyor? Seninle olan ilişkini mi etkiliyor? Yani annesi nasılsa sana da benzer mi?
Şimdi orada bak yani şöyle bir şey var. Rollerimiz var bizim. Benim bir psikolojik danışman rolüm var, okey. Ama bir de atıyorum bir romantik ilişkide sevgili rolüm var. Ya da anneyle olan ilişkinde bir evlat rolün var.
Evet.
Bu roller de belki kaymalara neden olabiliyor. Şimdi sen orada bir psikolojik danışman değilsin aslında. Sen orada bir sevgilisin mesela ama sorduğun soru annesiyle ilişkisi. Bu sen mesela merak eder misin normal şartlarda bunu?
İlk başta merak etmem.
Belki sonralardan evet ama biz direkt araştırma merakıyla işin içine giriyoruz biraz daha insanları öğrendikçe.
Evet.
Benim yaşadığım problemlerden biri buydu. Bir ikincisi manipüle edilmeye başlıyorsun. Yani şöyle, sen bir psikolojik danışmansın ya hani herkesi anlamak zorundaymışsın gibi.
Ne tarafından? Hı hı. Hı.
Tabii ki anlama konusunda becerilerimizi geliştiriyoruz. Bu konuda kendimizi yetiştiriyoruz. Ama bizim bir de anlaşılma ihtiyacımız var. Bu genellikle göz ardı ediliyor böyle bir durumda. Hep dinleyen, hep anlayan tarafta olman bekleniyor. Şuna çok muhakkak meslektaşlarım da rastlamıştır. Bir tepki verdiğin zaman biraz üst perdedense eğer bu tepki, sen nasıl psikolojik danışmansın derler mesela. Hani normal insan ilişkilerinde de psikolojik danışmanmış gibi davranmanı beklerler. Ama öyle bir gerçek yok.
Hı.
Biz de öfkelenebiliyoruz, biz de üzülebiliyoruz. Sanki bu duyguları yaşadığımızda hani yaşamamamız gerekiyormuş gibi sürekli bir kontrol altında olabilmemiz bizim bu işi iyi yaptığımızın göstergesiymiş gibi bazen algılanabiliyor. Benim yaşadığım sorunlardan bir tanesi de buydu.
Ki sorun da bana kalırsa biraz birbiriyle ilişkili gibi geldi. Sen ilk sorunda kendine bir misyon biçmişsin gibi hissediyorsun. İkincisinde de senin bu kendine biçtiğin misyonu insanlar sana biçiyor. Çok normal değil mi yani?
Tabii ki. Hatta şunu da söyleyebilirim. Yani bir psikolojik danışmandan benim de beklentilerim var. Ne gibi? Mesela ben meslektaşlarımda da bununla karşılaştığım zaman eleştiri yapıyorum.
Şimdi siz bir insana bakıp da onu diğer insanlar gibi değerlendirmemek durumundasınız. Çünkü mesleği içselleştirmediğin zaman, bizim alanımızda özellikle eğitimini içselleştirmediğin zaman çok havada kalıyor.
Hı hı. Hı.
Biraz sahte oluyor ve bu anlaşılır da zaten danışan tarafından. Dolayısıyla senin tepkilerinde tabii ki belli bir düzeyde bazı beklentilerle karşılanması çok doğal. Ama dediğim gibi bazen öfkelenebiliyorsun. Mesela bir tartışma yaşayabiliyorsun.
Tabii ki.
Buna tepki göstermek durumundasın ama bunu yaptığın zaman insanlardan işte az önce dediğim gibi sen nasıl psikolojik danışman olacaksın tepkisi verilebiliyor. Tabii ki öfkeyi dile getirirken bunun yollarını öğrenmek ve ona göre öfkeyi dile getirmek gerekiyor. Mesela işlevsel olarak bunun tekniklerini biliyorsun. Dolayısıyla ona göre tepkini ortaya koymak zorundasın ama burada kilit nokta sen öfkelenemezmişsin gibi yaklaşılması. Aslında bizim de duygularımız var yani.
Evet.
Zaman zaman kontrolden de çıkabiliriz. Bu da olan, önemli olan bunu nasıl dile getirdiğimiz.
Yani sen özel hayatında karşındaki insanın seni mesleğinle değil de sen olduğun için mi hareket etmesini istiyorsun?
Evet.
Yani
Sen mesela çok normal bir şeymiş gibi bir arkadaşlık kurduğunda beklentinde sana arkadaşlık etmesi oluyor. Ama karşında danışanmış gibi yaklaşanlar da oluyor.
hı hı. Anladım.
Sizde de vardır. Beni işte şu rahatsızlığım var,
Evet.
Doğru buldum.
neyim vardır diye o bilgilerinden yararlanmak isteyen.
Doktor Bey, ne
Bunu da anlıyorum aslında. Yani bu konuda bir profesyonel biri varken etrafında danışmak istersin ama işte bizim işimizde özellikle psikolojik danışman ve danışan ilişkisi özel bir ilişki. Dolayısıyla diğer rolleri ayırmak gerekiyor ondan.
Evet. O zaman sonraki soruyla devam edelim. Ben bu Instagram'da paylaştığında soru şeyini senin profiline koymuştum. Bakmışlar ki bu soru gelmiş. Neonatoloji hemşiresi ve psikolojik danışmanlık arasındaki bağlantıya değinebilir misiniz? Demiş.
Böyle bir bağlantı yok aslında. <laughs> Bu tamamen benim içinde bulunduğum durumdan kaynaklı. Yoksa öyle bir bağlantı yok yani aralarında birini yapıp da diğerine geçiş. Yani ben hemşire olarak atanmıştım zaten.
Hı hı.
Lisans okumadan önce, psikolojik danışmanlık ve rehberlik okumadan önce. Atandıktan sonra bu alana girdim. Lisansım bitti. Şu an geçiş aşamasındayım. Onunla ilgili birkaç tane adımım var. Bir iki aya sonuçlanır diye bekliyorum. Bu gerçekleştirdiğini duyuruda yapacağım. Hazır video çekmişken buradan da duyurmuş olayım. Bununla ilgili de çok soru geliyor. Çünkü danışmanlık merkeziniz nerede? Danışan alıyor musunuz diye soruluyor. Şu an gönüllü olarak aldıklarım var herhangi bir ücret talep etmeden. Hem sahadan uzaklaşmamak hem de birilerine faydalı olmak adına. Ama programım çok yoğun olduğu için bunu çok fazla alamıyorum.
Evet.
Ama şu an için resmi olarak danışan almıyorum diyeyim.
Anladım. Çok isteyen olursa 100 dolar gibi bir ücretle <laughs> bir programa ulaşayım.
<laughs> Yok, o kadar ücretler o kadar değil şu an Türkiye'de.
Ha,
En azından ilk benim şeyimde olanlar, yeni başlayanlar için değil.
tamam, ben zaten biraz komisyon koymuştum yani. <laughs> O zaman bir bağlantı yok dedik. İnsan şiddete nasıl meyilli olur? Bu bir hastalık mıdır?
Şiddete nasıl meyilli olur? Bunun çok fazla nedeni var aslında. Yani şu anki sinir bilim uzmanları beyindeki bazı bölgelerin bunu tetiklediğini söylüyor. Genetik faktörler bu konuda etkili, psikososyal, çevresel etmenler bu konuda etkili. Mesela işte çok kalabalık ortamlardaki insanların daha şiddete meyilli olduğu ile ilgili çalışmalar var. Göç gibi, şehir yaşantısı gibi ya da boşanma gibi aile içi problem olan ortamlarda şiddete meyilli olmak biraz daha söz konusu olabiliyor. Çok fazla nedeni var aslında baktığın zaman ama evet, şiddete meyilli olmak gibi bir durum söz konusu olabiliyor.
Hmm.
Bu bir hastalık mı? Şimdi hastalığı orada bir görmek lazım. Hastalık mıdır?
Kişiden kişiye göre değişir mi? Derecesine göre mi?
Yani şiddete meyilli olmak vardır ama o şiddet davranışını ortaya çıkarıyor mu?
Hmm.
Şiddet davranışına sebep oluyor mu gerçekten? Yani evet, bir yatkınlık söz konusu olabilir ama bu davranışın ortaya çıkıp çıkmadığı ya da hangi şiddetlerde ortaya çıktığı söz konusu.
Bu dışarı çıkıyorsa peki ilk başta saydığın sebeplerden ötürü ben onun arkasına diyelim sığınabilir miyim? Ben şiddet meyilli bir insanım ve dışarıya vuruyorum bunu.
Şimdi insan dediğimiz varlık eğer gerçeklik algısını kaybetmemişse karar verebilme, irade yeteneğine sahip bir varlık. Dolayısıyla o şiddeti ortaya çıkarıyorsa bu davranışın sorumluluğunu da almak durumundadır.
Evet.
Mesela suça ehliyeti olan diye ayırdığımız noktada neden bu ayrımı yapıyoruz? Algılama yeteneği var mı? İrade yeteneği var mı? Buna bakılır aslında.
Hmm.
Dolayısıyla ben zaten meyilliydim, benim koşullarım zaten buydu deyip yani bir mağduriyet söz konusuysa bile başka insanları mağdur etme hakkını hiç kimseye vermiyor. Dolayısıyla bunun arkasına sığınılması durumunda çok bir karşı tarafta karşılık bulamaz. En azından uzmanlar tarafından. Tabii ki böyle bir durumda müdahale edilmesi gerekir. Öfke kontrol çalışmaları belki yapılması gerekir ya da altındaki dinamikler araştırılması gerekir. Terapi ya da danışma müdahalesi söz konusu olabilir. Ama buna sığınma tamamen o da aslında kişinin tercihi, bir bahane aslında.
Evet. Yani iradesi varsa diyorsun.
Bunu yapmaya da bilir. Çok ciddi problemleri olan insanlar da, çok ciddi dürtüleri olan insanlar da var.
Evet.
Burada aslında temel nokta ahlaki gelişim. Kişi eğer ahlaki gelişiminin ulaşabileceği en üst seviye olan evrensel ahlak ilkelerini gözetiyorsa, bunları kriter alıyorsa aslında kendini bir şekilde durdurmak istiyor. Bundan rahatsız olmak istiyor ve Eğer durduramıyorsa da çözüm arama yoluna gidiyor. Yani bir uzmana başvuruyor. Ama yok kişi bunların kendini ele geçirmesine izin veriyorsa, şiddeti uyguluyorsa ve bundan rahatsızlık duymuyorsa bu durumda bu tamamen tercih söz konusu burada.
Şunun bir önüne geçin artık. Haberler yani şiddet görmediğimiz.
Evet, maalesef bu konuda yani gündemi takip etmek bizim coğrafyamızda oldukça güç, hepimiz için öyle. Nasıl önüne geçilebilir? Aslında çok derin çalışılması gereken bir konu. Bunun için ayrı bir video çekmek belki gerekir. Sığmaz çünkü. Yani toplumsal olarak hepimizin üzerine düşen roller var. Bir çocuk yetiştiricisi olarak hepimizin üzerine düşen roller var. Bu şiddete tanık olduğumuz takdirde hepimizin yapması gerekenler var. Dolayısıyla hepimizin aslında duyarlı olması gereken bir konu. Hepimizin üzerine bir durup bir düşünüp ben bu konuda neler yapabilirim demesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum ve toplumumuzun ciddi oranda artan vakalara baktığımız zaman bu konunun üzerinde çalışılması gerektiğini düşünüyorum.
O zaman <clears throat> son soru ile videonun sonuna gelelim. Akıl hastalığı ile ahlak dışı hareket edenler arasındaki farklar neler?
Şey eğiliminde olabiliyoruz biz bazen. Ahlak dışı davranışı akıl hastalığıyla açıklama eğilimi çok bilindik bir örnektir. Ben herkesin dikkatini çeker mi bilmiyorum ama bir ırkçılıkla ilgili problem olduğunda, söz konusu olduğunda ırkçılık yaklaşımı bir tane yazı var. Tam söyleyen kişiyi hatırlamıyorum. Irkçılık psikolojik bir rahatsızlıktır diye. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu tamamen ahlaki gelişimini tamamlamamış insanların ortaya koydukları bir eylemdir. Şimdi psikolojide ahlaki gelişime baktığınız zaman ulaşabileceğimiz en üst seviye evrensel ahlak ilkeleridir. Mesela toplumda çocuk gelininin yaygın olması bu davranışı ahlaklı mı kılar? Bu davranışı sergileyen kişilerin ahlaki gelişiminden söz edebilir miyiz? Hayır. Aynı şekilde bir depresyon hastasını ele alalım. Akıl hastalığı söz konusu olduğunda da sanki hepsi böyle ahlak dışı davranıyormuş ya da gerçeği değerlendirme yetisini kaybetmiş ya da dürtülerinin kontrolü altındaymış gibi düşünülebiliyor. Şimdi depresyon hastasını ele aldığınız zaman bütün depresyon hastalarının ahlak dışı davrandığına dair bir veri var mı elimizde? Ya da böyle bir durum söz konusu mudur sence? Değildir. Yani çok fazla var. Şimdi üstün yetenekli insanların bazen psikolojik problemleri olabiliyor ama baktığınızda toplumsal duyarlılığı çok yüksek bir profil. Dolayısıyla şimdi psikolojide şunu da diyoruz. Her insan ulaşabileceği o en üst ahlaki gelişim seviyesine erişemiyor. Ama bu ikisi birbirini karşılar diyemiyoruz. Yani psikolojik rahatsızlığı olan bir insan son derece ahlaklı ya da ahlaki gelişimi çok iyi bir insan da olabilir.
Tam tersi de olabilir. Bazı rahatsızlıklar var. Mesela çalma hastalığı gibi. Bu toplumun nezdinde aslında ahlak dışı olarak çalma hastalığı.
Çalma.
Yani çalmaya ilişkin dürtüsü vardır.
Hı hı.
Çaldı, bir gerginlik oluşur, huzursuzluk hisseder ve çaldığında bir rahatlamayla davranışı ortaya koyma eğilimindedir. Bu tarz olan psikolojik rahatsızlıklar da mevcut ama bunu tamamını genelleyemeyiz. Ya da bir şizofreni hastası belki yaptığı davranışın tam olarak karşılığını bilemeyebilir. Çünkü gerçeklikten kopmuştur. Ama dediğim gibi hepsine genelleyemiyoruz bunu. Aynı zamanda ahlak dışı davranan herkeste psikolojik bir sorunu vardır diyemeyiz. Ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Hani insan olarak biz mesela yanında bir ayrılmış bile olsan bir erkek arkadaşın ya da kız arkadaşın olduğunda hani biri ona eleştiri getirdiğinde direkt kendini sorgularsın. Birisi yani yanına yakıştırmadığında kendi tercihlerini sorgularsın.
Hı hı.
Ya aslında rahatsız olursun bu durumdan.
Evet.
Benzer bir durum burada da söz konusudur diye düşünüyorum. Sonuçta biz de insanız ve insan organizmasına yakıştıramadığımız zaman hani bunu karar vermeye becerisine sahip değildir eğilimine kayıyoruz. Hani bir problem vardır yani, yoksa insan böyle yaklaşamaz ama hayır, insan bunu tercih edebilir. Ahlaki gelişimi herkesin üst düzey değildir. Bir yetişkin olmakla ya da dini bir inanca sahip olmakla ahlaki gelişiminin en üst seviyesinde olmak aynı anlamı bulmaz aslında.
Farklı şeyler diyorsun.
Evet, farklı.
Ahlak dışı hareket edenlerle akıllı.
Yani birbirini karşılayabilen iki olgu değil bu ikisi.
Anladım. Sorular bu kadardı. Ben teşekkür ederim soruları cevapladığın için.
Ben sorular çok güzeldi bu arada. Belki hatta hepsini böyle tek tek ele alıp da ayrı video çekilebilecek soruları yönelten herkese teşekkür ediyorum.
Hı.
Ben de bunları anlatma fırsatı buldum. Belki sen olmasaydın kamera karşısına geçmeye cesaret edemezdim.
Yok ya.
İlk deneyimim bu arada, yani sürçülisan eylemişsem affola.
Bence hiç ilkmiş gibi değildi arkadaşlar. Ben birçok kişiyle video çektim.
Teşekkür ederim. <laughs> Ya şöyle, insanlarla konuşmak olsa ya da bir topluluk karşısında konuşmayla ilgili çok fazla problem çeken biri değilim ama karşıda kamera olunca hani biraz farklı oluyormuş.
Ama hı.
Farklı bir deneyim. Güzel oldu ama bence.
Evet. Bence de çok güzel oldu. Yani ben videodan çok memnunum. Özellikle benim de ilgi duyduğum bir alanda psikoloji. Hani sana bu videoda dışında da çok fazla sorum olacak.
Beklerim. <laughs> Seve seve.
<laughs>
Sohbet etmek de çok güzeldi bu arada. Ya böyle direkt soru cevap olsaydı belki şey yapmazdım ama biraz sohbet havasında olduğu için daha güzel oldu.
Evet, bence de. Hı. Evet, o yüzden tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Videoyu burada kapatıyoruz arkadaşlar. Feyza ablanın Instagram adresini de buraya tekrar bırakıyorum.
Ona oradan ulaşabilirler mi? Ulaşsın mı?
Ulaşabilirler, evet. Aha, yani sorular olursa elimden geldiğince yine yanıtlayabilirim. Hatta video ile ilgili talepleri olursa da belki ben de bu işin içine böyle kıyıdan kıyıdan bir giriş yapabilirim.
Aynen. Abla kanal aç derseniz belki <laughs> şaka yapıyorum.
<laughs> Sana rakip olarak geliyorum. Hazır mısın buna?
Hazırım, tamam. Ben hiçbir sıkıntı yok.
<laughs> Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ettik. O zaman videoyu kapatıyoruz.